Selam. Şimdi sizden ricam çayınızı kahvenizi alın gelin ve size çok güzel bir kitaptan bahsedeyim. Size iki boyutlu bir dünyada yaşamanın nasıl olduğunu anlatan bir kitaptan bahsedeceğim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Önceki kitap videolarına da beklerim. Diğer videolarıma da beklerim. Tanımayanlarınız için ben Begüm, mimarlık öğrencisiyim ve hayatta böyle sevdiğim her şey hakkında sizlere video çekiyorum ve en sevdiğim şeylerden biri de kitap okumak olduğu için size şimdiye kadar okuduğum, beni çok etkileyen, kesinlikle herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm tüm kitapları da videolarını çekmeye devam edeceğim. Bugün size anlatacağım kitap. İsmi Düzülke ve hani hepimiz kitapları kapağına göre yargılıyoruz, ismine göre yargılıyoruz gerçekten maalesef. Ben belki kitapçıda bunu bu şekilde görmüş olsam almazdım. Yani hiç ilgimi çeken bir tarafı yoktu çünkü. İsminde de anlaşılan pek bir şey yok. Peki ben bu kitabı nasıl aldım? Dediğim gibi mimarlık okuyorum ve siz mimarlık okumaya başladığınızda öğretmenleriniz size bazı kitaplar öneriyor. Benim de 1. sınıf 1. dönem temel tasarım dersinin hocası bize Düzülke kitabını okumamızı tavsiye etmişti. Ama o zaman da herhangi bir hocaların önerdiği herhangi bir kitaptan farkı yoktu benim gözümde ve hatta o dönem bunu alıp okumadım. Aldım da okumadım sanırım. Yani bayağı bir sonra, birkaç ay sonra, dönem bittikten sonra okuma fırsatım oldu. Hatta 2. sınıf 1. dönemde dedim ki ben artık bu kitabı bir okuyayım. Normalde asla belki de karşıma çıkmayacak bir kitaptı ve bu kitap karşıma çıktığı için çok mutluyum. Daha sonra kitabı okuduğumda gerçekten çok şaşırdım. Çünkü kitabın konusundan bahsedeyim şimdi biraz size. İki boyutlu bir dünyada yaşayan bir karakterin ağzından anlatılıyor kitap. Yani iki boyutlu bir dünyada yaşamanın nasıl olduğunu size anlatıyor. Ve sadece bu iki boyutlu dünya dediğimiz şey de düz ülkede yaşıyor bu karakter ve onun diğer iki boyutlu arkadaşları, toplumu. Kitap gerçekten çok akıcı bir dille yazılmış, çok basit bir dille yazılmış. Onun için herkesin okuyabileceği bir kitap. Yani sadece mimarlık öğrencileri okuyabilir diye bir şey yok. Kesinlikle bu üç boyutlu dünyada yaşayan hepimizin bunu okuması gerekiyor. Şimdi nedenini anlatacağım. İlk önce kitabın birinci bölümünde size Bu Dünya isimli bölümde düz ülkeden, yani onların yaşadığı iki boyutlu dünyadan bahsediyor. Ve bizi bu dünyayı o kadar iyi anlatıyor ki her detayına kadar yazar anlatıyor. Yaşadıkları evlerden, kadınlar nasıl, erkekler nasıl, düz ülkenin sakinleri nasıl, rahipleri, işte dinleri, politikaları, her şeyleri hakkında bize bilgiler veriyor ki bu yazarın inanılmaz bir hayal gücü olduğunu gösteriyor.
Ve tabii ki de yerine oturmayan, sizin kafanızda bir türlü anlayamayacağınız şeyler de olacak. Çünkü biz üç boyutlu dünyada yaşayan insanlar olarak iki boyutlu bir dünyada yaşamayı hani nereye kadar algılayabiliriz, değil mi? İşte onların hayatlarını birbirlerini nasıl görüyorlar, birbirleriyle nasıl iletişime geçiyorlar, birbirlerine nasıl davranıyorlar, aile nasıl kuruyorlar, her şeyleri aslında anlatıyor ve inanılmaz şekilde bu sizi şaşırtıyor. Hani bütün bu kurallar, bütün bu dünyanın kuralları kendinizle, kendi dünyanızı sürekli bir kıyaslama içine giriyorsunuz. Aa işte üç boyutlu dünya, yani bizde böyle, onlar da şöyle, şuna kadar benziyor, buna kadar benziyor diye. Şimdi ama kitap sadece bununla kalmıyor aslında. Olay şurada başlıyor. Bir sonraki bölümlerde ikinci bölüm Başka Dünyalar diye bir bölüme geçiyor kitap. Şimdi ikinci bölümde şöyle bir şey oluyor. Sizin iki boyutlu karakteriniz bu sefer bir boyutlu dünyaya gidiyor. Bir boyutlu dünya, yani çizgi ülke ismindeki bir dünyaya gidiyor rüyasında. Ve iki boyutlu olarak bir boyutlu bir karaktere iki boyutlu dünyada yaşamanın nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ve bu sefer de bir üst boyuttaki bir karakterin, hani bir alt boyuttaki karakteri onun daha farklı bir boyutta yaşadığını anlatmakta ne kadar zorlandığını fark ediyoruz. Biz nasıl şu anda dördüncü boyutun hayalini kuramıyorsak, bir boyutta yaşayan da iki boyutun varlığını inanamıyor, algılayamıyor. Her ne kadar iki boyutlu karakter bir boyutluyu anlatmaya çalışsa da bir çizgi ülkede yaşayana, çizgi ülkede yaşayan gerçekten çok zorlanıyor bunu algılamakta. Bu sefer daha sonra bize çizgi ülkeden de bahsediyor. Çizgi ülkenin kurallarından bahsediyor. Bu sefer de bir boyuttaki bir dünyayı anlamaya başlıyorsunuz ki çok ilginç, yani yine bir boyutlu bir hayat hayal edin. Daha sonra daha da ilginç bir şey oluyor. Bu sefer iki boyutlu karakter kendinden daha düşük olan bir boyutlu bir dünya yerine üç boyutlu bir dünyadan bir misafir onu ziyaret ediyor. Ama tabii ki bu ziyaretler, bu konuşmalar nasıl oluyor? Bunların hepsinin spoilerını veremem. Size sadece kitabın genel olarak bir konusundan bahsetmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince spoiler vermeden. Zaten kitabın ilk başlangıcında, içindekiler bölümünde, hatta şöyle düz ülkenin bir haritası bile var kitabın başında.
Şurada içindekiler bölümünde her bölümün başlığı yazıyor ve aslında burada şeyi görebiliyorsunuz. Size ne anlatacağını görebiliyorsunuz. Düzülke'nin niteliği üzerine, Düzülke sakinleri üzerine, kadınlar üzerine, düzensiz şekiller üzerine. Başka Dünyalar bölümünde rüyamda çizgi ülkeyi nasıl gördüm? Düz ülkeyi anlatmak için nasıl boşuna uğraştım? Hani bu şekilde aslında her bölümde ne anlatacağını size söylüyor ama siz merak ediyorsunuz. Hani zaten kitabın olayı hani yazarın bunları nasıl bize açıkladığı. Gerçekten çok ilginç. Daha sonraysa dediğim gibi iki boyutlu karakteriniz üç boyutlu bir karakterle tanışıyor ve bu sefer onun üç boyutu algılamaya çalışma sürecine şahit oluyorsunuz. Ve siz artık o kadar özümsüyorsunuz ki karakteri, yani bazen size bile garip geliyor. Yani nasıl anlasın ki, nasıl şey yapsın ki diye. Siz üç boyutlu bir karakter olduğunuz halde. Şimdi bu şekilde aslında sürekli boyutlar arasında sizi getirip götürürken bu sefer kitap bittiğinde şunu düşünmeye başlıyorsunuz. Demek ki bana, yani biz dördüncü boyutu hayal edemiyoruz ya, dördüncü boyuttan birisi gelse ve anlatmaya çalışsa bana ne durumda olurum diye bu sefer kendiniz düşünmeye başlıyorsunuz. Ve böyle olunca gerçekten dördüncü boyutu hayal etmeye çalışıyorsunuz. Yani yazar burada çok ilginç bir şey yapmış gerçekten. Dediğim gibi kitap herkesin okuyabileceği bir kitap. Mimarlık okumanız şart değil. Eğer hani hayatla ilgili böyle bir şeylere merakınız varsa, ilginç kitaplar okumak istiyorsanız, biraz sizi okuduktan sonra düşündürecek, hatta seneler boyunca böyle aklınızdan çıkmayacak, hayatınız boyunca hani bir yerlerde sürekli aklınıza gelecek kitaplar okumak istiyorsanız kesinlikle Düzülke kitabını okumalısınız. Ayrıca eğer mimarlık öğrencisiyseniz, mimarlık kazandıysanız, mimarlık okuyacaksanız hemen hiç vakit kaybetmeden Düzülke'yi okumalısınız. Çünkü sizin boyutlara olan bakışınızı çok değiştirecek. Özellikle 1. sınıf 1. dönemde alacağınız temel tasarım dersinde bu tarzda şeyler size çok fayda sağlayacaktır. Benim dediğim gibi okuduğum en ilginç kitaplardan bir tanesiydi. Eğer bu kitabı daha önce okuduysanız fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu videodan sonra okursanız da yine lütfen düşüncelerinizi yazın. Ve ayrıyeten destek olmak için bütün yorumlarınıza da açığım. Kanalla ilgili önerilerinize, video fikirlerinize açığım. Ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız, kitap öneri videolarını, ne tarzda kitaplar görmek istiyorsunuz, bunları da yazarsanız çok sevinirim. Hepsi bu kadardı. Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı buraya da bırakıyorum. Aşağıya da yazıyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ben çayımı içemedim bu arada konuşmaktan. <laughs> Görüşürüz. İyi okumalar diliyorum herkese.